Atatürk'ün yetmiş dokuz yıl önce gerçekleşen son Bursa ziyareti özel bir etkinlikle kutlandı, anıldı. Rumelili Sanayici ve İş Adamları Derneği Bursa Göç Tarihi Müzesi'nde RUMELİSİAD Köşesi açtı.
Atatürk hep eli dolu olarak Bursa'ya geliyor. Her geldiğinde mutlaka bir müessese ya da bir etkinlikte bulunuyor.
Atatürk'ün on yedinci ve son Bursa ziyaretinin yetmiş dokuzuncu yıl dönümünde Göç Müzesi'nde RUMELİSİAD Köşesi açıldı.
bin dokuz yüzlü yılların başından olmak üzere e, Balkanlarda üretilmiş ya da Balkanlardan göç esnasında getirilmiş olan objelerdir. En büyük Rumeliliği anımsamak için ve yeni kuşaklara anımsatmak için bunu yaptık.
Fincanlardan kitaplara, sobalardan el nakışlarına kadar birçok obje müzedeki yerini aldı. Mehmetçik Vakfı Bursa temsilcisi emekli albay İbrahim Güven de etkinlikte Atatürk'ü anlattı.
Atatürk de bizim için, bütün askerler için bir idol, rol modeli.